Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Evet arkadaşlarım, bugün nostalji oyunlar serimizde yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunumuzun ismi Re-Volt arkadaşlarım. 1999 yılında Temmuz ayında piyasaya sürüldü. Şimdi birazdan değineceğimiz üzerine oyun yarış oyunu fakat bildiğimiz üzere gerçek arabalar üzerine değil. Yani uzaktan kumandalı bildiğiniz oyuncak araba üzerine temellendirilmiş yarış oyunu Re-Volt. 1999 yılında piyasaya çıktı demiştik. Yani henüz ben o zamanlar 2 yaşındaydım. Fakat oynadığımda 9-10 yaşlarımda olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Uzun bir süre piyasada yer edindi. Evet arkadaşlarım, ayarlardan bir bakalım. Her şey yerli yerinde. Normalde bu oyun günümüz platformunda yani Steam'de yoktu. Kendi sitesinden indirebiliyordunuz. Buradan müziği açsam telif yer miyiz bilmiyorum ki. Ben yine de müziği açmayacağım. Tamam, bu şekilde arkadaşlar. Kontroller, bu çok önemli. Keyboard dedik. Buradan tekrardan yapacağız ya. Tüh. Left bu. Right bu. Hız bu. Fren bu olsun. Ateş W olsun. Flip car diyor, bak bunu bilmiyorum. Zıplama mı? Bu olsun. Respawn bu. Horn bu. Pause da bu olsun. Tamam. Böyle tuşları kendiniz ayarlıyorsunuz. Ve şimdi göreceğiniz üzere arkadaşlarım, oyun Blur'a çok çok benziyor. Yani bu oyun aslında Blur'un atası. Bunu söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayalım. Sizlerin desteğinize her zaman ihtiyacımız var. Sizlerin desteğinize her zaman ihtiyacım var. Sözüm yarım kaldı. Çünkü editöre girdiğim için arkadaşlar attı. Yani editör sayfasını açtı. Ben bunları denemeyeceğim tabii ki de. Buradan arabayı düzenleyebiliyorsunuz. Haritayı vesaire. Yani editör üzerinden her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu imkan var. Bu da oyunu güzel kılıyor. Evet, girdik. Şimdi hem yarışa başlayalım. Sizler de görün arkadaşlar. Hem de ben de tanıtımımı gerçekleştireyim. Burada multiplayer, pratik, single vesaire, championship var. Single diyeceğiz. Full speed, simple car collision. Arcade diyelim ya. Player mi? Yok, Serdar.
Ya da Kantik Online. Kantik Online. Tamam. Vay. Şimdi araçların belli yetenekleri var arkadaşlar. Benim için önemli olan bu araç iyi mi lan? Hangisi iyi ki? Bu kırmızı da iyi. Sağlıkçı. Hepsi elektrik klasmanı mı? Bunu almayacağım. Video çekmeden önce oynamıştım. Hiç sevmedim. Bu olabilir ya. Ya da al bunu. Bunu al. Bunu sevdim. Hoşuma gitti. Tamam, bunu alalım. Volkan Turbo. Tamam. Vay, işte uzaktan kumandalı yarış oyunu arkadaşlar. Benim en çok bildiğim harita bu. Burada çok oynamadım. Burada da kitli falan diyor. Değişik haritalar var arkadaşlar. Bayağı aslında keyifli ve zevkli. Evet arkadaşlarım, 1999 yılında piyasaya sürüldüğünü söylemiştik. Etkileyici grafikleri var, fizik motoru güzel ve de eşsiz mekanikleriyle oyunu güzel kılıyor. Re-Volt uzaktan kumandalı yarış oyunu diyebiliriz. Dünyada geçiyor, bu dünyada geçiyor. Şimdi buradaki şeyleri alacağız dayılar. Şimşekleri alırsak. Aha, atamadım. Oğlum ya, D'ye basınca kendimi şey yaptım tabi. Dayı ben hep sonuncu oluyorum burada. Hiç anlamıyorum biliyor musunuz mu? Aha. İşte oğlum Blur'un atası. Blur'un atası işte bu. Oğlum atmadı ya. Aha attı. Oo. Oğlum birinci olacağım lan. Normalde hiç huyum değildir. Ananı avradını. İkinciyiz. Oğlum birinci nerede lan? Birinciyi görsek. Dayıcım gitsene. Blur'u da indireceğim, şey yapacağım arkadaşlar. Onun da tanıtımını gerçekleştireceğim. Ama eleman görmüyorum ki, yok ki. 110 metre fark atmış bana. Dayı nasıl atabilir?
Sen gel bakalım dayı. Ha, çok fazla şey durdu diye mi acaba diyeceğim de. Yok. Patlatabilir yani. Üzerimde çok fazla eşyayı taşırsam patlayabilir. Aha, elektrik salladım. Çok çok zevkli arkadaşlar. Oyunu internet sitesine, yani Re-Volt yazsanız da çıkıyor. Orada aslında oyunun kendi yapanlarıymış. Bunu Steam üzerinde paylaşan ise bir başka firmaymış. Bir nevi hırsızlık yapmış diyorlar. Kendi sitesinden indirirseniz online olarak takılabiliyorsunuz diye biliyorum. Oğlum 109 metre adama ulaşamam ki ben dayı ya. Dayılar normalde birinci olamıyordum bak. Şansımıza birinciyiz. Yani şeyiz. En azından ilk üçteyiz. Bu da güzel benim için. Lan kendimi niye başlattım salak gibi ya. D'ye bastım. Oho, bok yedik. Tüh be. Ne güzel ikinci oluyorduk lan. Ama çok zor. Harbi bunun basit, orta, zor gibi modu da yok. Direkt zor yani. Uğraştırıyor. Evet arkadaşlarım dedik. Temel hikayesi basit. Çeşitli yarışlara katılıyorsunuz. Uzaktan kumandalı yarış arabalarını yönlendiriyorsunuz. Şimdi başka bir haritayı tabii ki de geçeceğiz. Quit diyelim. Heh, tamam, oyundan çıkmadı. Okey. Neden bu kadar sevildi dersek eşsiz konsepti var. Ya arabalardan belli özellikler, bir şeyler fırlatabiliyorsun. Zaten uzaktan kumandalı araba. Onu yönlendiriyorsunuz. Bu yönden konsepti güzel. Oyunculara alışılmadık bir şey sağlıyor. O dönemde bu tarz oyun hiç yokmuş. Yani hep gerçek arabalar üzerine kurulmuş yarış oyunları var. Ama bu tam tersi. Fizik motoru gayet başarılıymış. Bir de eğlenceli oyun. Zevkli yani oynarken. O yüzden ekstra bir övgüyü hak ediyor. Çeşitlilik var. Geniş bir pist ve araba yelpazesi sunuyor bizlere. Bu sefer şu maviyi alacağım. Arkadaşlarla rekabet etme imkanını da bizlere sunuyor. Ve tekrar oynama şeyi de hevesi bırakıyor bizlere. Oo, burası kum. Kuma göre bir araba mı alsak? Şuradan başlayalım. Editör modu var. Az önce de bahsettik ve gördük arkadaşlar. Oyun sektörünün etkisi ve devrimi neymiş?
Gerçekçi fizik motoru, grafikleri, bu tarz şeyler. Ana ben burada bok yedim. Ben burada sonuncu olurum. Aha. Oh my god. Ben burada çok hızlı araba almayacağım dayı. Ay patlattım. Patlat lan. Oğlum çok zor. Vallahi çok zor, billahi çok zor. Hızı da verdin dayı ama. Aha kendimiz patlayacağız. Dayıcım bu ne hız ya. Patladık bak. Böyle harita yapanım ben. Dayı böyle harita yapmayın ya. Aşırı zor. Aha. Bir önce olduk. Bu fırsatı kaçırmayalım. Lan Allah belanı. İyi bari. Siktir. Allah'ım. Ne güzel şeyi kaçırdık ya. Anam ya. Oğlum ne güzel yeniyordum be. Evet arkadaşlarım, üçüncüyüz. Yapacak bir şey yok. Harita fena değilmiş aslında. Bir tık daha böyle hakimiyeti yüksek arabayı seçebiliriz. Şimdi arkadaşlarım dedik ki uzun ömürlü bir oyun aslında. Sonrasında tabii ki de unutulacak. Bu çok normal. Ama bizler için, nostalji arayan oyun severler için, o zaman döneminde çocukluğunu yaşamış insanlar için bu oyun gerçekten 5 dolar da olsa, 10 dolar da olsa ya da en kötü işte crack'le falan alıp bilgisayarınızda oynamayı heveslendiriyor. Onu söyleyebilirim. Sonraki oyunlara ilham kaynağı oldu mu? Tabii ki de oldu. Bunu söylemek mümkün. Hem zaten yeni şeyde Steam'e çıktı işte. Yeni platforma çıktığı için bir tık daha dikkatleri çekti. Hatırlandı yani, unutulmuştu. O yüzden tamam. İstediğim arabayı almadım ama olsun. Bir de burada deneyelim. Bu neymiş lan?
Allah belanı. Oğlum benim uzaktan kumandalı bozuk. Sonuncuyuz lan. Aa, ters yöne girdik tabii ki de. Oğlum senin yapacağın arabaya tüküreyim. Oğlum <laughs> değişik bir harita lan. Kafa karışıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bunun kameraları çok şey. Oğlum ben nasıl yavaş gideceğim burada? Baksana yerinde duramıyor ya. Baksana çok fena kayıyor dayı. Haritayı ezberlemek bile zor. Sonuncu olduk ya. Baksana gidemiyoruz bile. Harbi niye? Aga çok kötü. Hiç kolay değil ya. Hiç kolay değil. Baksana hemen şey oluyor. Adamlar bana kaç metre fark attı dayı. Ya bak bir freni basmadan, frene basmadan gazı kesip şey yapayım diyorum. Hani drift atıyor bu sefer. Tamam seni çok oynadık, seviyoruz ama çok lanet bir oyunsun. Bunu söyleyeyim. O yüzden sövmek istemeyen arkadaşlar oyun oynarken dikkat etsin. Senin ananı avradını. Şuna geç lan. Bu yıldız ne boka yarıyor? Allah'ım. Havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ba ba ba. Oğlum bir kere sapıttın mı komple sapıtıyorsun. Oğlum bana... Aha yıldız hepsini çaktı. Aga gitmiyor ya. Sizin ben. Oğlum daha bir tur daha mı atacağım? Baksana bir sağ yapayım diyorum, solu yapayım diyorum. Yok.
Nasıl ben geçeceğim şimdi burayı? Bir de şuradan gidelim. Allah'ım akıl fikir ver ya Rabbi ya Resulallah. Çok kaygan ya. Baksana bak, bırakıyorum şey yapıyorum. Gazı keseceğim ki direksiyonu döndüreceğim. Öbür türlü nasıl ben geçeceğim buradan? Gazı mı kesmeyeceğim yani? Ne alaka? Gazı kesmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gazı kesince kayıyor dayı. Gazı kesince kayıyor. Bu da size bitiyor. Fizik motoru bok gibi diyeceğim. Yani kolay olabilir. Kolay değil. Sıkıntılı. Bu haritayı sevmedim. Arabayı da sevmedim. Çeşitlilik var yani, onu söyleyebiliriz tabii ki de. Son olarak da şu şeyden Simple Car. Tamam. Böyle Electric Rocky. Şunu almıştık. Şunu alalım ya. Aynen, bu sefer de bu olsun. Oyuncu topluluğuyla iletişimi vesaire, fizik motoruyla beraber insanlarla etkileşimi iyi olduğu için tutuldu, sevildi. Klasik olarak yerini aldı. 1999 yılında çıkıp hala unutulmaması, bak gerçekten zihinlerde kalması oyunun başarısını gösterir. Bu da son yarışımız. Bu çocuklar nereden gidiyorsa ben de oradan gideceğim. Allah. Aha. Aha. Dayı gazı kesmiyorsunuz. Gazı olmadık yerde keserseniz ölürsünüz. Gazı adam akıllı kesin. Ha, burada yağ var. Kapı var. Aha, o kim lan? Biz değil ya. Bizle alakası yok onun. Vallahi mantığını anladık. Aha ya. Toparlanmamız çok zor.
Aa, bu ne? Vallahi birinciyiz lan. Şimdi birinciyiz diye söylüyorum ya bak. Aha tamam, birinci oldum. Çok güzel. Bu araba iyiymiş. Harita da iyi. Bak ama işte dediğim taktik. Ayağınızı gazdan keserseniz çok savruluyorsunuz. Bu aracı da sevdim. Evet arkadaşlar, güzeldi. Sizlere farklı bir oyunu tanıttık. Deneyimledik. Konsepti gerçekten başarılı bir oyun. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Revolt oyununu, uzaktan kumandalı yarış arabası oyununu oynadık. 1999 yılında çıktığını da söyledik. Çocukluğumuzun oyunu, tüplü bilgisayarların, ekranların oyunu arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda ve nostalji oyunlarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.